Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesinin tam iç kısmındayız arkadaşlar. Bu villamız belki bazılarına tanıdık gelebilir. Yaklaşık 20 gün önce burası satılmıştı. Lakin yurt dışından para transferi konusunda sıkıntı yaşayan bir müşterimizden dolayı satış ne yazık ki iptal oldu. Şu anda tekrardan satışa sunuldu. Tabii ki de fiyatlar artacaktı. Artmadan önce alan kazanır diye bir çekim yapmıştık o zamanlar. O zamanlarda satılmıştı zaten. Şimdi artık güncel fiyatıyla, yükselen fiyatıyla tekrardan karşınızda, tekrardan ilanda. Şu anda burası arkadaşlar 300 metre arsa içerisinde tam müstakil havuzlu 4+1 ayrı mutfaktan oluşan, alt katta bir adet odası bulunan 7 milyon TL'ye satılık olan bir villa. Şimdi villamızı incelerken öncelikle sizlere şuradan bahsetmek istiyorum. Baran, bu tarafa doğru dönebilir miyiz? Bakın arkadaşlar, yan tarafımızda bir parselimiz var. Onun yanında zaten ana yolumuz bulunuyor. Şimdi burada ön tarafımızda boş bir arazi var. Hemen aklınıza gelebilir. Ön taraf acaba dolacak mıdır? Orada taraf nedir diye. Burası bu şekilde boş kalacak. Neden boş kalacak? Onu da açıklayayım. Bir de bu bizim kafamızdan söylediğimiz bir şey değil. Ada parselden araştırdık, belediyede sorgulamasını yaptık. Şu anda burada arkadaşlar bir yol var. Bir yol daha gözüküyor kadastro olarak. Bir tane de burada bir yeşil alanımız var. Bir yeşil alan parselimiz var. Ondan sonra da zaten komple makilik olarak devam ediyor. Yani ön tarafımızda herhangi bir arsa bulunmuyor. Parsellenmeye müsait bir alan yok. O yüzden şu şekilde önümüz komple boş olarak kalacaktır. Onun bilgisini vereyim. Burası da bizim batı cephemizdir. İki adet girişimiz var. Bir adet yaya girişimiz var. Bir adet otopark giriş alanımız var. Bu taraftan devam edelim istersen Baran. Buradan giriş yaptığımız zaman yürüme yoluyla birlikte villamızın önüne doğru giriş sağlayabiliyoruz. Burası da bizim araç otopark yerimiz arkadaşlar. Burada şu şekilde dekoratif olarak ufak bir çıkıntı yapılmış. Alt taraflara iki tane spot aydınlatma konulmuş. Eğer akşam için aracınız buradaysa o ışıklar sayesinde en azından biraz rahat edebilirsiniz burada. Onun için düşünülmüş büyük ihtimalle. İstenirse ön taraf kapatılabilir. Yani burayı bir kapalı garaj haline de getirebilirsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi otopark alanından devam ettiğimiz takdirde sol tarafta bizleri güzel bir bahçe alanı karşılıyor. Güzel de bir bahçe peyzaj yapılmış. Buradaki ahşap olanlar artı arkadaşlar montalama sistemi evimizin her yerinde mevcut. Ses, ısı, su yalıtımları hepsinde mevcut. Burada bir duş alanımız var. Görmüş olduğunuz gibi havuzdan çıkış yaptığınız zaman duş alabileceğiniz bir alanımız bulunuyor. Burada bir tane kilerimiz var. Bu kapı kilitlenebiliyor arkadaşlar. Yani bahçe Araç gereçlerini oraya bırakabileceğiniz küçük bir depo alanı bizleri karşılıyor orada. Buraya da tam bir köşe konuma gelecek şekilde üst tarafı da kapalı olarak yapmışlar. Güzel bir pergül oluşturmuşlar. Alt taraflara 5 tane spot aydınlatma atılmış. Onun yanı sıra burada güzel bir kamelya alanı, güzel bir oturum alanı yaratmak istemişler. Etrafı tabii ki de 1 metrelik teller ile etrafı da çim kaplayacak şekilde kapatılıp biraz daha izole bir hale getirilebilir. Bakın karşı tarafta villalar var. Kameradan gözüküyordur büyük ihtimalle. Onların arsa metrekareleri 500 metrekare. Orada şu anda 10 milyonun altında bir tane bile villa yok. Bizim bu sıramız arkaya kadar devam ediyor. Yanlamasına burada iki parsel olarak bu şekilde devam ediyor. 300'er metrekare arsalarımız var bu bölgede. Bu villamız da o arsalardan bir tanesine sahip. Burada köşe tarafa da havuzu yerleştirmişler. Bahçe duvarlarıyla bütün yapılmış. Bir ekstra pay yaratılıp havuz daha da küçültme olayına girilmemiş. Direkt bahçe duvarıyla birlikte bir bütün oluşturulmuşlar ki biraz daha havuz kullanım alanı daha geniş, daha büyük ve ferah olsun diye. Şimdi arkadaşlar villamızın ana giriş yeri burası. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi bir saçağımız var. Burada tek basamak ile villamızın giriş alanına çıkış yapabileceğimiz bir alan oluşturulmuş. Bu villaların girişlerinde mesela içeride vestiyer alanı yok ise veyahut da kişi bunu gerçekten istiyor ise burada mesela cam balkondan bir rüzgarlık yapılabiliyor. Evin içerisine girmeden ayakkabılarınızı orada çıkarıp oradan sonra evin içerisine giriş sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bir sistemde uygulayabilirsiniz. Onun için müsait. Şimdi burada vestiyer alanımız tabii ki de var. Burada sol tarafta giriş yaptığımız zaman güzel bir vestiyer alanı var. Üst tarafta portmanto için askılık yerleri, alt tarafta ayakkabılık yerleri, güzel bir hol var bizleri karşılayan. En büyük özelliklerinden bir tanesi alt katta odası var. Ayrı mutfağımız var. Odadan başlayalım. Şimdi arkadaşlar yaklaşık 12 metrekarelik güzel bir oda var burada bizleri karşılayan. Buradaki odanın mantığı şudur. Gerçekten artık müşterilerimizin bir kısmı %70'i villalarda alt katta oda soruyor. Çünkü bir zaman sonra yukarı çıkmak artık insanları yorabiliyor. 3 katlı da olsa, triplex de olsa, dubleks de olsa, fourplex de olsa ne olursa olsun tek kat çıkmak bile insanları bir süre sonra yoruyor. O yüzden alt katta bir tane oda olsun, en azından birçok işimizi alt katta halledebilelim mantığıyla ilerleyen çok müşteri kitlesi var şu anda. Bu evde tam o kitleye uygun olarak tasarlanmış. Mutfak kullanım alanı gayet güzel bir şekilde bırakılmış. Orada bir odamız var.
Orada çok güzel bir salon alanımız var. Hol alanı bırakılmış. Yani güzel bir mimari çalışması görüyoruz burada. Bu mutfak komple uzatılabilirdi. Veyahut da o hol alanı biraz daha geniş bırakabilirdi. Yapmamışlar. Oda koymayı tercih etmişler. Bu da buranın zaten en büyük artılarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yaklaşık 15-17 metrekarelik çok güzel bir ayrı mutfağımız var burada bizleri karşılayan. Her odada farklı bir avize modelleri görüyoruz. Bembeyaz lake dolap kapaklarıyla oluşturulmuş. Yine beyaz rengi tercih edilip granit bir mermer kullanılmış. Siyah tezgah arası fayanslarla birlikte arkadaşlar tam teşekküllü güzel bir mutfak alanı oluşturulmuş burada. Mikrodalga ve fırın yerimiz var. Bulaşık makinesi ve ankastre yerimizle birlikte mutfak birbirini tamamladığını söyleyebilirim sizlere. Şimdi burada da yaklaşık 25 metrekarelik bir salon alanı var. Bu salon alanı tabii ki de mutfaktan bağımsız olduğu için, mutfakla bir alakamız olmadığı için çok çok yeterli bir metrekareye sahip olduğunu söyleyebilirim. Zaten tam kare olduğundan dolayı burada mobilya yerleştirmesi de çok basit olacaktır sizler için. Mesela ben şöyle düşünüyorum, ya bu tarafa ya da o tarafa bir yemek masası sığabilir. Ekstradan ayrıyetten mesela kışın yaşayacaklar için söylüyorum bunu. Bir yemek masası takımı 8'li olmak üzere, en az 8'li olmak üzere burada salonda kullanılabilir. Üçlü koltuk kullanılabilir, L koltuk kullanılabilir. Televizyon zaten tam karşıya bırakmışlar. Çok güzel bir televizyon arka fonu yaratılabilir. Asma tavanlarımızla birlikte güzel spot aydınlatmalarımız var. Elmas taneleri gibi görünüyor. Yine farklı bir avize modelimiz var. Burada arkadaşlar merdiven altı bir lavabo var bizleri karşılayan. Oraya bir duş da koymuşlar. Çok kullanışlı mı? Tabii ki de çok kullanışlı değil. Ama boyu küçük olanlar, ne bileyim çocuklarımız onlara rahatlıkla yapabilir. Veyahut da bir yaşlı birini düşünürsek eğer tam o arka tarafa bir oturak konulduğu takdirde orada çok rahat bir şekilde duş alabilir. Yani her şeyi kendi açımızdan, gençler açısından da düşünmemek lazım. Onu da söyleyeyim sizlere. Evin en büyük özelliklerinden bir tanesi full akıllı sistem olması. Audio markanın akıllı sistem paneli bırakılmış arkadaşlar burada. Bu akıllı sistem paneliyle ne yapıyoruz? Ben onları size yukarı çıkarken anlatayım. Eve giriş çıkış sistemimiz var. Kurulmuş olan alarm sistemini telefonunuza indirebileceğiniz bir aplikasyon ile şehrin neresinde olursanız olun, hatta ülkenin neresinde olursanız olun, hiç fark etmeksizin her zaman her şekilde telefonunuzdan kontrol edebiliyorsunuz. Elektrik prizlerinize varana kadar Takmış olduğunuz klimaların kontrolünü bile yapabiliyorsunuz. Her şey şu elimizde kullanmış olduğumuz telefona bağlı. Her şey teknolojiye bağlı. Teknolojiyi iyi kullanabiliyorsunuz. Kullanabiliyorsanız eğer evinizdeki tüm elektrikle alakalı bütün her şeyi telefonunuzdan halledebilirsiniz bu akıllı sistem paneli ile. O yüzden çok büyük bir avantajı var villada. Şimdi yerlerimiz tamamen fayanstı. 60'a 120 seramikler kullanılmıştı alt kat ve orta alanlarda. Odaların içlerine girdiğimiz zaman ise laminat parke çalışması görüyoruz. Antrasit gri süpürgeliklerimiz var. Burada yatak başlıkları için bir gece lambaları kullanılmış. Yaklaşık da burada bir 20 metrekarelik bir kullanım alanımız da olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi burada da bir adet balkonumuz var arkadaşlar bizleri karşılayan. Ben videoyu en son bu balkonda bitirmek istiyorum. Neden? Çünkü burada bir adet daha odamız var. Bu odadan da bu balkona çıkışımız var. Arka tarafta bir balkon gezeceğiz sizlerle birlikte. Arka tarafta bir oda gezeceğiz. En son oradaki balkonda bitirelim. Çünkü evimize ait üst katta bir tane balkonumuz var zaten. Şimdi ana yatak odası olarak burası tasarlanmış. Burası da dediğim gibi yaklaşık 20 metrekarelik yine çok güzel bir oda arkadaşlar. Ebeveyn banyosu olan bir oda var burada. Şuradaki ebeveyn banyosunu gösterelim istersen Baran. Gerçekten ortak kullanım banyo lavabolar kadar geniş ve o kadar da özenli yapılmış. Burada nişlerimiz var. Çoğu müteahhite bir tane bile yaptıramıyoruz. Burada iki tane yapmışlar. Ve en önemlisi genişliği çok güzel. Genişliği çok güzel. Burada banyonun içinde iki tane var. Yetmemiş bir tane de buraya yaptırmış. Yurt dışında zaten bunlar var. Bunları zaten insanlar kullanıyorlar. Sadece biz kullanamıyoruz. Şöyle bir baktım tozlu mu diye de tozlu değil. Simli bir fayans kullanmışlar. Çok da güzel duruyor burada. Parıl parıl parlıyor. İçinde de bir led aydınlatması var. Vitra markanın birinci sınıf gömme rezervuarı kullanılmış. Burada da güzel bir Hilton lavabo setimiz var. Ama odanın metrekaresi gerçekten çok güzel. Yani bu odada istediğiniz gibi televizyonunuzu koyun, makyaj dolabınızı bırakın, kocaman büyük bir dolap alın kendinize. Hiçbir şekilde problem yaşamadan orada yerleşiminizi ayarlayabilirsiniz. Burada gizli bir banyomuz var. İstersen seni şu tarafa alayım Baran. Burada gizli bir duşakabin alanımız var. Bakın şu şekilde kapı da farklı bir modelle açılıyor. İçeriye girdiğimiz zaman sol tarafta böyle sanki bir gömme duşakabin gibi bir hissi olan bir banyo görüyoruz burada. Hemen duvarın içinden bir tesisat geçirmişler. Burada hiçbir şey gözükmüyor. Yukarıdan sadece sabit Yağmur sensörlü duş başlığı kullanılmış. Burada manuel de var aynı şekilde. İki tane nişimiz var arkadaşlar. Bu nişlerin yanı sıra şuradaki kullanım alanı da benim çok hoşuma gitti. Burada bir buğulu cam bırakmışlar. Şunu da göstereyim sizlere. Hem sürgülü hem de bu şekilde açılabiliyor. Yine Vitra markanın gömme rezervuarı, üstünde yine bir niş alanı. Ama bu alan çok güzel değil mi? Beyaz ve ahşabın uyumunun ne kadar birbirine yakıştığını burada görebiliyoruz. Çamaşır makinesi için yerimiz var. Burada mobilyası hazır. Termosifon için burada giderlerimiz hazırlanmış. Bu mobilyanın aynısından şuradan tek bir çıta çıkıp şuradan bir kapaklı dolap yapılırsa burada termosifonumuz da o mobilyanın içinde kalacaktır. Onu da söyleyeyim sizlere, çok da güzel olacaktır büyük ihtimalle. Ve son olarak bu taraftayız. Burada şu en küçük oda burası. Buna da çocuk odası diyemiyorum. Çünkü bundan çok çok daha küçük odalar var. Çok çok daha küçük çocuk odası olarak kullanılan yerler var. O yüzden maalesef çocuk odası demiyorum. Yaklaşık 15 metrekare kullanım alanı olan üçüncü bir yatak odası da burada var. Onu söyleyeyim sizlere. Komple doğalgaz tesisatı hazır. Zaten otomatik panjurlarımızın hepsi mevcut. Ve son olarak da arkadaşlar burada diğer balkon alanındayız. Şimdi şu an daha yaz ayında olmadığımızdan dolayı tabii ki de bu şekilde hayvanlar otlamaya iniyor. Ama bunu yaz ayında turizm varken bu taraflara indirmiyorlar. Genelde daha üst taraflarda, ovalıkta bunları otlatıyorlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yaklaşık bundan 2 sene önce burada zaten hiçbir şey yoktu. Biz burada boş arsa bile satamıyorduk. Fiyatları çok uygun olmasına rağmen. Çünkü etrafta hiçbir şey yok, burası gelişmez gibi yorumlar oluyordu. O kadar çok zorlanıyorduk ki şu anda etrafta sayılı derecede yerler var. Yani şimdi bu üst taraf mesela komple makilik. Burada Mesut Tatil Köyü var. Mesela şu evinizden çıktığınız zaman en yakın denize buradan 1 kilometre ötede ulaşabiliyorsunuz. Oradan yanı sıra dümdüz ilerlediğinizde Aquasis'in yan tarafı var. Aquasis'in yan tarafında arkadaşlar orada yine İmbat sahili var. Orada yine denize girebileceğiniz bir sahil alanı, yine bir oluşum, kafeteryalar mevcut. Yani buradan illaki Altınkum'a gideceksiniz diye bir kaide yok. Onu söyleyeyim sizlere. Bölgenin gerçekten en uygun evlerinden, en güzel oturuma sahip, mimarisine sahip evlerinden bir tanesi. Fiyatı 7 milyon. Pazarlık var. Takasa açık. Dilediğiniz gibi pazarlık yapabilirsiniz. Mal sahibi kendisi Didim'dedir. Birebir yüz yüze görüşme imkanı da sizlere sağlıyoruz. 300 metrekare arsa içerisine kurulu, tam müstakil, havuzlu, akıllı sistem villa. 7 milyona sahip olabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Hoşçakalın.